Evet çocuklar merhaba. Bu haftaki kitabımız Mustafa Kemal Atatürk ve Doğa. Şimdi size bu kitabı okuyacağım. Mustafa Kemal Atatürk doğayı çok seviyordu. Ağaçları, çiçekleri, yemyeşil kırları, toprağı ve gökyüzünü seyretmeye hiç doyamıyordu. Bitkileri hep merak ediyordu. Bitkiler nasıl beslenir? Renkleri neden birbirinden farklıdır? Nasıl böyle güzel kokabiliyorlar? Bunları öğrenebilmek için hep kitaplar okuyordu. İlk fidanını çocukken dikti. Dayısı köyde yaşıyordu o zamanlar. Annesi ve kız kardeşiyle birlikte onun yanına gitmişlerdi. Dayısı bir gün, "Gel Mustafa Kemal, seninle bir fidan dikelim. Sen büyürken fidan da büyüsün ve sonra ağaç olsun. Bu ağaç da senin ağacın olsun" dedi. Ve dayısıyla birlikte Atatürk fidan diktiler. Bu fidan dut fidanıydı. Onu suladılar. Yapraklarını temizlediler. O fidan büyüdü büyüdü ve kocaman bir dut ağacı oldu. Tabii Mustafa Kemal de büyüdü bu arada. Büyürken fidanlar dikmeye hep devam etti. Diktiği fidanlar o kadar çok, o kadar çoktu ki bir gün artık orman oldu o ağaçlar. Ve o ormana da bir isim verildi. Atatürk Orman Çiftliği ismi verildi. Mustafa Kemal'in çadırı vardı bir de. Yemyeşil bahar mevsiminde pikniğe gider, kamp yapardı. Ağaçların altına çadırını kurar, açık havada mis gibi uyurdu. Atatürk'ün en sevdiği çiçek buydu. Bilen var mı bu çiçeği? İsmi kırmızı karanfil. En sevdiği çiçek kırmızı karanfildi. Evinin balkonuna, salonuna saksılarla çiçek koyardı. Tatil günlerinde seraya giderdi. Saksılarına ektiği bitkileri kendisi seçerdi. Herkes evine mis kokulu çiçekler alabilsin diye çiçekler açtırdı. Çok eskiden, yıllar önce ülkemizde güller sadece pembe renkliydi.
Mustafa Kemal gül bahçesi kurdu. Rengarenk güller yetiştirmeye başlamıştı. Başkaları da rengarenk güller yetiştirsin diye komşularına, arkadaşlarına, akrabalarına, bütün tanıdığı herkese renkli gül fidanları dağıttı. Kırmızı, beyaz, sarı, pembe, her renkten güller vardı artık. Çok uzak ülkelerden türlü türlü ağaçlar getirtti Atatürk. Hiç görmediğimiz bu ağaçlarla ağaç müzesi kurdu. Hiç duydunuz mu daha önce ağaç müzesi? İlginç değil mi? Burada apartman boyunda dev gibi ağaçlar vardı çocuklar. Yaprakları şemsiye kadar büyük ağaçlar vardı. Oyuncak gibi minicik ağaçlar da vardı. Ve ağaç müzesindeki ağaçların hepsinin üstüne tek tek isimleri ve özellikleri yazılırdı. Çocukların dünyadaki bu değişik ağaçları yakından görmesini, onlar hakkında bilgi sahibi olmasını sağladı. Mesela bu ağaç Japon akça ağacıymış. Burada o ağacın özellikleri yazıyor. Hangi aileden geldi, nerede yaşadı gibi. Böyle her ağaca asarlarmış onun özelliklerini. Ormanları çocuklarımız gibi sevmeliyiz diyordu Atatürk. Ağaçları çocuklarımız gibi yetiştirmeliyiz diyordu. Ağaç kesilmesini kesinlikle istemezdi. Ağacının bir dalının bile kesilmesine asla izin vermezdi Atatürk. İki katlı yazlık bir evi vardı. Bahçesinde çınar ağacı vardı. Ağaç o kadar büyümüştü ki artık dalları evin pencerelerinden içeri giriyordu. Dalları birazcık kesip kısaltalım mı diye sordular. Atatürk de sakın kesmeyin dedi. Biraz kesmezsek bu kadar uzamış dalların pencereden girmesini nasıl önleyeceğiz diye tekrar sordular Atatürk'e. Atatürk de dedi ki evi biraz uzağa taşıyalım dedi. Bu mümkün mü acaba evi uzağa taşımak? Herkes çok şaşırdı tabii ki. Evi nasıl taşıyacağız diye tekrar sordular. Atatürk de tren rayları getirtti. Evin etrafını kazdırdı. Raylar evin altına yerleştirildi. Evi kalın iplerle bağlattı. Güçlü kuvvetli atlarla çeke çeke rayların üzerinde tren gibi ilerletti.
Evi biraz uzağa taşınınca çınar ağacının dalları kesilmekten artık kurtulmuştu. Bu köşkün ismi de Yürüyen Köşk oldu. Yürüyen Köşk. Kışlık evi tahta kepenkliydi. Çatısı kiremitliydi. Etrafı ağaçlarla kaplıydı. Ihlamur ağacı, selvi ağacı, çam ağacı, erik ağacı, kiraz ağacı, kestane ağacı, kayın ağacı, kavak ağacı, akasya ağacı ve söğüt ağacı vardı. Hepsi de birbirinden güzeldi. Hepsinin birbirinden farklı mis gibi kokusu vardı. Evinin terasında, yani çatı katında koltuğa oturup gözlerini kapatırdı Atatürk. Rüzgarda sallanan ağaçların hışırtısını dinlerdi. Bu hışırtılar kulağına müzik gibi geliyordu. Bayılıyormuş doğanın sesine, ağaçların sesine. Ağaçların sesini dinlerken dinleniyordu. Yorgunluğu geçiveriyormuş bir anda. Anıtkabir'in etrafı da ağaçlarla kaplı. Siz de Anıtkabir'e gittiğinizde gözlerinizi kapatın ve o ağaçların müzik gibi hışırtısını dinleyin. İyi okumalar. Şimdi sizden bu kitabın resmini bekliyorum çocuklar. Anlaştık mı? Kitaptan ne anladık? Onun resmini istiyorum. Bir kağıda çiziyoruz. Atatürk'ü, doğayı, artık aklınızda ne kaldıysa bunun resmini istiyorum ve bana göndermenizi istiyorum. İyi okumalar.